Arkadaşlar bugün yanımda Eymen var, Yahya var, Barkın var. Hayır, yanlışlıkla videoyu durdurdum yine. Ama. Oğlum aslında ne var?
Tamam 60'a kadar.
60'a kadar. Şşş. Bekle bekle. Tamam. Say. Tamam yine say, hadi yine say. Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum. Arkadaşlar gemiliğe geldik.
Ben yanındayım.
Eymen de geldi. Saymayı bitirdi mi acaba?
Ben tırmanacağım. Köşene tırmanmalıyız. Ben bunun daha iyisini yaptım.
Burada görebiliyorum ben. Bitirdi galiba. Bitirdi orada. Orada bitirdi.
Bana bak. Balım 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 balım. Ama Yahya hep yerinde duruyor. Ya.
Evet.
Sallama.
Arkadaşlar burada olabilir. Kırmızılı oradaki. Oradaki kırmızılı ama biraz açık kırmızılı. Açık kırmızılı. Civanı. Ne diyor, tövbe tövbe.
Ben bu doğru attım doğru.
Ne diyorsun abi abi?
Vili Vili. Vili Vili.
Bu ikili benim. Hoppa hoppa.
Burada bir şeyler yapıyoruz.
Bu ikili benim.
Yok mu?
Yahya diye bağırmayın. Oğlum Yahya diye bağırmayın. Eymen kaçamaz. Oğlum Eymen kaçamaz. Ben de kaçamam.
Duymaz ya sağır.
Bağırırsan bir daha oynayacağız. Yapma sen de.
Duymaz ki o kadar. Ya ya.
Ortaya gidiyor. İlk defa ayrılıyor.
Nerede?
Diğer harekete gidiyor.
Nerede? Nereye?
Yapma. Amca yapma.
Şimdi sinirden küplere bineceğim.
Ne?
Şimdi sinirden küplere bineceğim.
Beni takip
Dur bana bekle.
Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum. Arkadaşlar başlattım.
Korkunç eşittir komik.
Arkadaşlar.
Alta giriyoruz. Siz bizi göremeyebilirsiniz. Karanlık biraz.
Evet. Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik.
Renginden belli.
Orada gördüm onu. Sırat Köprüsü'nden geçtik. Nerede? Çok mu yakın?
Eski yere gelin.
Yok yok yok. Oğlum o tarafta. Eski yerin tarafında. Bu tarafın.
Atlantis.
Okyanus.
Ada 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 ada.
Şunu al yavrum.
Ya ya aa, aa. Ya ya.
Sus bebek.
Annen gelmiş. Ya.
Yemin ederim.
Arkadaşlar az önce kızı küfür etti. Gelin buraya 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 buraya.
Bekle bekle geliyorum.
Hemen. Elektrik binasının yanına.
Oraya gidelim.
Bak işte şimdi geldik. Koştuk oradan. Burada. Galiba. Evet.
Arkadaşlar kapattım şu an. Aa kapatmış.
Kapanmadım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar işte.
O da orada. Orada orada orada. <laughs> Pardon. Belki seni mi gördü? Ha?
Ne orada? İlk sen şey yaptın ya bak.
Yok yok. Gitmeyelim bence. Kendi gel.
Bir dakika ben buradan gidebilir koşuyorum.
Yok yok koşma.
Çıplak ayaklarmış.
İşte.
Ne olacak hadi.
Orada orada ben gidiyorum koşuyorum.
Nereye?
E ben hemen. Bak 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 burada duralım. İyi misin? Orada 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 arkadaşlar orada.
Kalmaz.
Aa, bu tarafa gel. Ya ya.
Helal lan Yusuf.
Abi sobenin sobe.
Ama bana ne çok sert. Helal, helal lan Yusuf.
Yine itiraz mı ediyorsun? Ne? Ne?
Şey var ya turuncu kıyafetli.
Hı?
O bir sizin yerinizde söyledi.
Hı? Azize mi? Bekle. Arkadaşlar videoyu durdurmuşum. Barkın! Azize yerimizi söylemiş. Ama bu sayılıyor. Azize yerimizi söyledi ama bu sayılıyor. İlk kimi söyledin? İlk kimi gördün?
İlk kim? Hepimiz söyledik ya.
Bekle. Videoyu durduruyorum 2 dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yahya hiç kimseyi göremedi.
Çocuklar birazcık uzaklaşın, uzaklaş,
Evet arkadaşlar, bugün yanımda Barkın var,
En
uzaklaş.
Eymen var.
baştan mı?
Yok yok, en baştan değil. Yahya var. Şimdi Yahya sayıyor, hiç kimseyi göremedi. Ama arkadaşlar bizim yerimiz Müko'ydu. Yani bizi bir görseniz. Yahya bu videoyu yükledikten sonra hayır, söyleme söyleme söyleme. Bu videoyu yükledikten sonra belki izlersiniz siz.
İzleyeceğiz. İkimiz.
Belki izlersiniz.
Ya ben çok yoruldum bileyim.
Evet arkadaşlar, Yahya sayıyor.
Arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar orada gelirken
Evet. Bekle bekle. Bekle bekle bekle. Tamam. Ne diyorsun?
oradan gelirken bacağımı burktum, koşamıyorum.
Tamam. Barkın takip et.
Ben de ayağımı mahvettim ben.
Bekle şey var.
Diken gibi bir şey yok. Ben sayıyorum 1, 2, 3, 4,
Ay bacağım çok fena ağrıyor.
Tamam.
5, 6, 7.
Ya.
Tamam bekle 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 bekle. Tamam say. Aynı yer, aynı yer. 60'a kadar.
Aynı yer.
Aynı yere gidelim. Şaka.
Yine aynı yere gidelim.
Aynı yere.